Tamam, ben bir sorayım bakayım.
Tamam şekerim.
Hayatım, kızlar nerede kaldı?
Ya aslında şimdiye kadar gelmeleri lazımdı. Ben en iyisi onları bir arayayım.
Ara bakalım.
Aramayın aramayın, geldiler.
Öyle mi?
Abi bak.
Ha. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba. Merhaba.
Merhaba. Merhabalar.
Merhaba.
Hoş geldin Ececiğim. Sen de Lal olmalısın.
Evet,
Memnun oldum canım.
Ya Betüş, ben sana söylemeyi unuttum. Lal de enstrüman çalıyor.
Aa öyle mi? Ne kadar güzel.
Evet. Yani şarkı söylememizi istemezseniz sadece müzik de yapabiliriz.
Bir masamız kaldı. Onlar da kalksın, böyle bir prova yapalım. Ne dersiniz?
Tamam.
Biraz bekleyebiliriz. Aileleriniz bir şey demez değil mi?
Yok, ben yalnız yaşıyorum zaten. Ailem Eskişehir'de.
Ben de Cem'de kalacağım diye izin aldım.
Ben bir masayla ilgileneyim o zaman.
Ne olursun güzelim, sevsen beni. Yar deyip de sinene sarsan beni. Ne olursun güzelim, sevsen beni. Yar deyip de sinene sarsan beni. Bir gün öldüreceksin. En sonunda sen beni, en sonunda sen beni. Bir gün öldüreceksin. En sonunda sen beni, en sonunda sen beni. Dalgalandım da duruldum, koştum ardından yoruldum. Binlerce güzel sevdim de, sevdim de. En son sana vuruldum, en son sana vuruldum. Dalgalandım da duruldum, koştum ardından yoruldum. Binlerce güzel sevdim de, sevdim de. En son sana vuruldum, en son sana vuruldum.
Sonuç? Annen Ece'yi işe aldı mı?
Ne olursun güzelim, sevsen beni. Yar deyip de sinene sarsan beni.
Korkarım ki evet.
Ne olursun güzelim, sevsen beni. Yar deyip de sinene sarsan beni. Bir gün öldüreceksin. En sonunda sen beni, en sonunda sen beni. Bir gün öldüreceksin. En sonunda sen beni, en sonunda sen beni. Dalgalandım da duruldum, koştum ardından yoruldum. Binlerce güzel sevdim de, sevdim de. En son sana vuruldum, en son sana vuruldum. Dalgalandım da duruldum, koştum ardından yoruldum. Binlerce güzel sevdim de, sevdim de. En son sana vuruldum, en son sana vuruldum.
E hadi bitti, gidelim anne.
İyi. Niye geldin?
Gelmemeli miydim?
Ben senin ne yapmaya çalıştığını anlamıyorum.
Ben de senin
Ne gibi?
hem soğuğuz hem annenin kafesinde beni çalışmaya çağırıyorsun.
Ece, senin en çok istediğin şey müzikle de uğraşmak değil miydi? Ben sen olmasan da herkes için bunu yapardım.
Ben herkes gibi miyim?
Sen bazen benim herkesimsin. Her şeyimsin. Ama bazen herkes gibi birisin. Ben emin olamıyorum. Senden, benden, bizim ne olduğumuzdan.
Seni sen yokken çok özlüyorum. Ama varken de tartışmaktan bunalıyorum.
O zaman niye bende kalmaya geldin?
Tek hayalimizdi ya. Sen tek başına ev tutacaktın. Ben hafta sonları sende kalmaya gelecektim. Bilmem, belki herkesten her şeyden uzak kalırsak ne olduğumuzu anlarız diye düşündüm. Senin de benim de kafamız çok karışık.
Bilmiyorum. Ya belki de öyledir.
Yuvarlak cümleleri sevmiyorum.
Ben de belirsizlikleri sevmiyorum. Okullar varken biz sevgiliydik, aşıktık. Her şey çok güzeldi. Ondan sonra sen beni Tuğçe'den kıskandın, benden soğudun. Sonra bana geri döndün. Tatile gittin, geldin. Ben ev tuttum. Sen sevinmedin buna. Ha ne bu? Oyun mu oynuyoruz biz? Ece, ben neye dayanarak bunu bir ilişki diyebilirim bunu bilmiyorum.
Deme. Demeyelim. Yani illa bir adım olmalı. İlla bir vaat mi taşıması lazım?
Evet Ece. Belki benim için öyledir. Neyse. Ben sana yastık, çarşaf falan getireyim.
Belki de yarın sabah ne olduğu belirsiz iki kişi gibi uyanmaktansa iki arkadaş gibi uyanmak çok daha iyi olabilir.
Zeytin, senin yatağın kalktı mı?
Sayılmaz.
Ama buradasın.
Babam da buralarda bir yerde.
Merhaba. Ne yapabilirim? Bütün gün benimle sıkılıyor. Ayrıca sürekli tutturuyor. Yok Efecan'ı göreceğim, yok annemi göreceğim diye. Ben de peşinden gelmek zorunda kalıyorum.
Canım o da artık hatasını anlamıştır. Babası sihirlerini öyle olur olmaz kullanmayacaktır. Değil mi?
Böyle yaşamaktansa kullanamayacağım herhalde.
Ceren nerede?
Tuğçe ile bahçedeler. Onunla terapi yapıyor.
Ben bir bakayım onlara.
Tuğçe, ya lütfen ağlama. Bak ben de çok üzülüyorum.
Ya bir anlasam ne yapmaya çalıştığını. Tam yakınlaşıyoruz. Gidiyor Ece'yi kafeye çağırıyor.
Merhaba Tuğçe.
Merhaba.
Bana kırgın mısın yoksa?
Size kırgın olamam ki Betüş teyze.
Biraz dertleşelim mi? Cem sana umut mu veriyor?
Umut. Hayır. Yani bana bir şey söylemiyor. Ben Cem'i çocukluğumuzdan beri, yani Betüş teyze ben Cem'i çok iyi tanıyorum. Hala içinde bir şey var. Yani Ece'de bulamadıkça onu bana getiren bir şey var. Ama sonra Ece ile görüşüyor ve her şey değişiyor. Benim de kafam karışıyor.
Canım benim. Bak, Cem benim oğlum. Ama sen de bu evin içinde büyüttüğüm kızım gibisin. Yani tüm bu olup bitenin ben de farkındayım ama konuşmak istemiyorum. Tuğçe'cim, senin hayatın da herkesin hayatı kadar kıymetli. Bunu çok iyi biliyoruz. Ama hepimiz bir yolda yürüyoruz. Bazen o yolda yürürken olmasını istemediğimiz şeylerin değişmesini beklememiz gerekir. Ya da yeni bir yola girip yola devam etmemiz gerekir.
Anne ama farkındaysan dün akşam abimle Ece'nin arası bozuktu.
Bilmiyorum ki hayatım. Yani belki onlar da bir yol ayrımındadır. Bilmediğimiz konular hakkında yorum yapmamamız lazım değil mi? Canım, bak bu ikinizin hayatı. Yollarınız bir gün kesişebilir ya da hayat boyu bir daha hiç birlikte olmayabilirsiniz. Bunu bilemeyiz. Bunu ancak zaman bize gösterecek Tuğçe'cim.
Size çok teşekkür ederim. Yani aslında bunları söylerken çok utanıyorum. Ya gene de bana iyi davranıyorsunuz.
Ay canım benim, sen ne diyorsun? Asıl ben sana çok teşekkür ederim. Benim o eşek oğluma, benim o kafası karma karışık oğluma hala bu kadar sevgi dolu, anlayışlı davranıyorsun. Ay neyse. Hadi içeri girelim. Gel bir elini yüzünü yıka banyoda. Gel benim canım. Gel. Gel güzel kızım.
Aa, çocuklar kapıya bakın. Benim belim koptu vallahi.
Tamam anne, ben bakacağım.
Aa merhaba Zeytin. Bugün evde misin?
Evet geldim. Efecan nerede, sizde mi?
Ah Efecan bugün annesinde. Merhaba Firuze. Ben de size bakıyordum. Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Merak etmeyin. Bugün Efecan'ı bırakmaya gelmedim. Bugün size davetiye bırakmaya geldim.
Ne davetiyesi?
Bizim düğünün davetiyesi.
Ne düğünü ayol? Sadece söz yaptık. Daha nişan bile yapmadık Avni Bey.
Aman canım artık nişan, düğün, kına hepsini bir anda yapıyorum. Yeter, burama geldim.
Aa, hiç böyle bir şey de duymamıştım vallahi. Hayırlısı.
Teşekkür ederim. Bakın bu Betüş Hanımların.
Tamam.
Bu sizin.
Ay, bize de mi yaptın? Ay ne zahmet ettiniz. Bak mahcup oldum şimdi Avni Bey.
Olur mu canım? Bak mutlaka bekliyoruz. Bu da Dudu Hanım'ın.
Tamam.
Aa, anneannemler de mi gelecek?
Ler derken yani?
Ay, ben anneanneme çok saygı duyduğum için hep ler derim.
Ha, yani esasında ben Taci'yi de yazacaktım ama düğün yerine sorunca köpek almıyorlarmış. Onun için ler yazmadım.
Bu adam da her şeyi bilmese olmaz.
Evet, ne sihir yaparsak yapalım onun eniştem olduğunu biliyor. Hafızası silinmiyor.
Bu da Yavuz'un.
Aa tamam.
Aa pardon, pardon. Yavuz'unkini de geri alayım. Ben nasıl olsa büroya gideceğim. Faruk'a davetiye vermek için Yavuz'a bırakırım.
Anladım. Ay çok güzel davetiyeymiş. Cuma akşamı saat 8'de anladım. İnşallah kısmetse orada olacağız Avni Bey.
Evet, evet. Bekliyorum bak. İki elin kanda olsa bile mutlaka geleceksin bak Firuze. Karışmam, kırılırım vallahi.
İnşallah, inşallah.
<laughs> Zeyno gelinlik provasında.
Ay.
Ben de şu davetiye işini bitireyim.
Kolay gelsin.
Teşekkür ediyorum. Mutlaka bekliyorum. Hoşça kalın.
İnşallah.
Mutlaka. Hadi hiç zahmet etmeyin, ben kapıyı çeker giderim.
Efendim?
O davetiyeler ne?
Ah, Avni Bey'le Zeyno'nun düğün davetiyeleri.
Aa, bakayım.
Çabuk evleniyorlar.
Sizin de.
Biraz aceleleri var herhalde.
Ben çıkayım.
Öyle kötü baktı sana, farkında mısın?
Gel Zeytin, gel kızım, gel.
Anne, baksana sana nasıl bakıyor.
<clears throat> Çilekçim şimdi bunu konuşmanın yeri ve zamanı değil canım.
Ya biz buraya gelerek zaten büyüklük yaptık, uzatmayın.
Tabii canım, Avni Bey'in gecesi bu.
Firuze, bence birbirlerine yakışıyorlar, öyle değil mi?
Hem de nasıl. İnşallah bu sefer mutlu olur değil mi Avni Bey?
Pek ümidim yok ama inşallah.
Siz Sayın Zeyno Onurlu, iyi günde kötü günde, hastalıkta sağlıkta, ölüm sizi ayırıncaya kadar Avni Mert'i kocalığa kabul ediyor musunuz?
<laughs> Ay çok heyecanlıyım vallahi. Ayol ben kabul etmesem niye bu masaya oturayım ki, değil mi yani? <laughs> Evet, evet, 100.000 kere evet.
Bravo, bravo.
Sayın Avni Mert, iyi günde, kötü günde, hastalıkta, sağlıkta, ölüm sizi ayırana kadar Zeyno Onurlu'yu karılığa kabul ediyor musunuz?
Aa, ne oldu?
Ay sesi kısıldı. Ay bir su verin. Müstakbel kocam su.
Evet.
Buyurun.
Şuraya herhalde değil mi?
Evet. Sizler de şahit misiniz?
Evet, şahidim.
Evet, buyurun.
Ah kalkıyoruz işte.
Belediye başkanımızın bana verdiği yetkiye dayanarak sizi karı koca ilan ediyorum.
Çok teşekkürler. Çok teşekkürler. Teşekkür ederim.
Öpsene.
Ama Avni. Aa! Şimdi çiçeğimi atıyorum.
Seni kesiyor.
Hı hı. Hadi bakalım.
Hadi güzel. Aa, çiçek tek evlenmeyecek insana gitti değil mi?
Ay niye öyle diyorsun? <laughs> Avni'cim evde kalmış kadınların hepsi aynı şeyi söyler. Ben hayatta evlenmem filan. Demek ki içinde böyle arzuları var kadının. <laughs>
Yok canım ondan değil. Zelal isterse evlenir tabii ki. Yani hemen de bulur koca ama o evlenmek istemiyor. Evliliğe karşı istemiyor işte.
Aman canım ne yapalım, tamam düğün günümüzde Zelal'i mi konuşacağız Allah Allah.
Baba, ya Faruk amca Zelal'i nasıl kesiyor farkında mısın?
Hı. Evladım, o Faruk amcan hep bütün kadınlara öyle bakar, merak etme.
Yedik, içtik, doyduk, kalktık, hesabı birlikte verdik. Sinsi hayat ihtirası bana hiç uğramadı.
Dans edelim mi?
İstemiyorum, sağ ol.
Dünya malı zengin olsun, sen benim kadınım.
Dans edelim mi? Hayatım, gel.
Ceren?
Tebrikler Zeyno.
Tebrikler.
Mersi şekerim.
Betüş Hanım çok teşekkürler. Sadık Bey. Eğleniyoruz değil mi?
Tabii tabii.
Evet, evet. Hayatım, ne bu tavır böyle? Hı?
Aman boş ver, bir gece için katlanacağız artık. Avni Bey'in hatırına canım.
Yani hem Avni Bey'e yalan söylüyor, ondan sonra da bir afra tafra. Ne oluyoruz ya? Olacak işte.
Boş versene. Bak Avni Bey ne kadar mutlu. Gerisi boş. Boş ver canım.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi şekerim? Yani Avni Bey'in düğünü olmasa, yani tutacağım diyeceğim ki ne bu perez ne bu lahana turşusu. Neyse.
Boş ver canım, boş ver. Takılmayalım. Gel eğlenelim hayatımızda. Oh.
Canım.
Ne diyorsun, sence başardık mı?
Sihirle babam için en doğru insanı bulduğumuza inanıyorum. Ama evde üçümüz nasıl yaşayacağız onu hala hayal edemiyorum.
Sana en küçük bir şey yaparsa hemen bana söyle, zamanı geriye alır. Onları hiç tanışmamış, hiç karşılaşmamış yaparım.
Biliyorum, sana güveniyorum zaten, o yüzden babamın evlenmesine izin verdim.
İçtik, doyduk, kalktık, hesabı birlikte verdik. Seni hastalığımda, sağlığımda da yanımda görmeliyim. Güneşin doğduğunu da, battığını da senle izlemeliyim. Yanabilir saltanatlar, olsun yeniden.